Yay burçları hayat boyu öğrenci olan kişilerdir. Entelektüel yapıları ve kendilerini geliştirmeyi sevdikleri için her konu hakkında bilgi sahibi olabilirler. Birkaç dil bilen, akademik kariyer yapan yay burçlarına çok rastlanır. Aynı anda birden fazla konuyla ilgilenebilirler. İnsan ilişkilerindeki başarısı, sosyal işlerdeki şansını da yükseltir. Bilgili ve ileri görüşlü olduklarından çocuklar ve gençlerle de iyi anlaşırlar. Bu nedenle iyi bir öğretmen, profesör, akademisyen olabilirler. Hayatın anlamını erken yaşlarda sorgulayan, felsefe, din ve manevi konulara düşkün kişilerdir. Bu nedenle din adamları, düşünürler, filozoflar yay burcundan çok fazla çıkar. Maceracı ve sportmen yapılarıyla iyi bir sporcu, gezgin olabilir. Turizm ve seyahat işlerinde çalışabilirler. Bilgiyi öğrenmek ve başkalarına yaymak yay burcu konusu olduğundan yazarlar, kitapçılar, editörler, medya ve yayıncılıkla ilgili işlerde yay burcuna uygundur. Hukuksal kavramlar, avukatlık, yargıçlık da Jüpiter'in temsil ettiği meslek gruplarındandır.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz